Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Arçelik Homewhiz uygulamasını indirmeyi ve kurulumunu göstereceğim. Öncelikle Play Store'a giriş yapıyoruz. Arama yerine Homewhiz yazdığımızda direkt en başta çıkana tıklıyoruz ve yükle seçeneğine basıyoruz. İndirme işlemi başlıyor. İndirme işlemi gerçekleşti. Ee, uygulamamızı aç diyerek açıyoruz ve buradaki adımları atlayarak devam et diyoruz. Karşımıza kaydol seçeneği ve giriş yap seçeneği çıkıyor. Ben daha önceden e, üyeliğim olduğu için giriş yap diyebilirim ancak e, size gösterme amaçlı kaydol diyeceğim. E, buraya adınızı, soyadınızı yazıyorsunuz. Doğum tarihi ve cep telefonu kısmına isteğe bağlı diyor. Yazabilirsiniz de yazmayabilirsiniz de ama e-posta adresinizi ve şifrenizi kesinlikle yazmanız gerekiyor. Ve devam et tuşuna bastığınızda üyelik işlemleriniz gerçekleşiyor. Benim üyeliğim olduğu için giriş yap diyerek giriş yapacağım. Siz sadece e, hesap oluşturup o şekilde giriş yapacaksınız. Evet, e, uygulamamız açıldı. Cihaz ekle diyerek cihaz ekliyoruz ve e, ayarlardan giriş yapıp direkt her zaman izin ver seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Yoksa uygulama kurulumuna izin vermiyor. E, ısıtma ve soğutma, ben klima kullandığım için klima üzerinden örnek vereceğim. Klimayı seçiyorum. E, iki tip kumanda seçeneği olduğunu söylüyor. Benim kullandığım kumanda tipi birinci olan. O yüzden biri seçiyorum. Ve eklemeye başla diyorum. Şu anda uzaktan kumandamızda bulunan jet modu, yani kumanda üzerinde hızlı yazan ve sessiz düğmesi, yani kumanda üzerinde de sessiz yazan e, düğmelere basıyoruz. Aynı anda üç saniye boyunca basılı tutuyoruz.
Evet, şu anda klimamızdan ses geldi zaten. Wi-Fi işareti çıktı. Bundan sonraki işlemimiz sonraki diyerek ilerliyoruz. Burada Wi-Fi ayarlarına git. Homewhiz olarak görünen ağa bağlanın diyor. Şu anda ayarlara git diyoruz. Ve yenile dediğimizde Homewhiz'i görüyoruz. Direkt şifre olarak da küçük harflerle Homewhiz yazıyoruz. Şu anda bağlandı. Tekrardan geri diyerek uygulama içerisine giriyoruz. Ve e, evimizde bulunan Wi-Fi'ye bağlanmamızı söylüyor bize. Ya zaten evinizde Wi-Fi yoksa bu e, Wi-Fi aparatını kullanamazsınız. Uzaktan klimanızı veya başka bir cihazınızı kontrol etme durumunuz olmaz. Yani evde internet olması gerekiyor. Ben kendi internetime bağlanıyorum şu anda. Evet, şu anda şifremi girdim. Bağlan diyorum. Evet arkadaşlar, şu anda cihazımızı adlandırmamızı söylüyor. Ben cihaz ismini bu şekilde belirledim. Cihaz nerede? Oturma odası, mutfak. Oturma odasını seçelim. Kaydet diyoruz. Eklediniz. Klima internete bağlı olduğu sürece takip edebilirsiniz. Evet. Cihazlarıma git dediğimizde şu anda bizi cihazımıza götürdü. Bu şekilde şu anda cihazımızı eklemiş olduk. Ve e, buradan açma tuşuna basarak cihazımızı açıyoruz. Şu anda klima açıldı. Kumanda bölümünden e, burada klimamızı tamamen kontrol edebiliyoruz. Derecesini düşürebiliyoruz. Yükseltebiliyoruz.
Onun dışında fan hızını ayarlayabiliyoruz. Üzerine bastığımızda teker teker fan hızını yükseltir. En son altıya kadar. Bir daha basarsanız, e, otomatik konumda bırakır. Hızlı soğutma moduna tıkladığınızda hızlı soğutmayı alır. Tam kapasite çalışır. E, eski klimalarda P O olarak bilinir. Ekranda P O yazısı çıkardı. E, onun gibi bir şey. Tekrar tıkladığınızda kapatabilirsiniz. Yumuşak hava, e, öndeki klimanın hava kanatlarının aşağı yukarı sürekli aşağı yukarı hareket etmesidir. Onu aktifleştirebilirsiniz, kapatabilirsiniz. Burada aşağı yukarı da seçebiliyorsunuz aynı zamanda. Dikey hava akışı yine o kanadın hangi yöne bakacağıyla ilgili. Onun dışında soğutma, otomatik değişim, nem alma, ısıtma ve fan özelliklerini, e, bu uygulama üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Cihaz bilgilerine ulaşabiliyorsunuz. Onun dışında ayarlar bölümü var. Cihaz ayarları dediğimizde, e, Homewhiz eşleşmesini kaldırabilirsiniz. Bu kurulum, kurulumunu yaptığınız cihazın eşleşmesini kaldırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Tüketim değerleri var. Burada anlık tükettiği kilowatt değeri yazar. Ee, bu değişebilir. Gördüğünüz gibi sıfır dörtten sıfır sekize çıktı şu anda. İhtiyaca göre, kullanıma göre bu düşebilir ya da yükselebilir. Enerji tüketimini burada ay ay görebiliyorsunuz. Mayıs ayı sıfır altı kilowatt tüketilmiş. Haziran'da on sekiz kilowatt. Temmuz'da yüz nokta sekiz kilowatt. Ağustos'ta elli beş nokta bir kilowatt. Yani bu şekilde ay ay kullanımlarınızın, eee, tüketim değerlerini görebilirsiniz. Kullanım sürelerini de aynı şekilde görebilirsiniz. Temmuz ayında yüz doksan altı saat kullanılmış. Eee, Ağustos'ta yüz altmış saat. Eylül'de altmış saat gibi. Tüketim ücreti olarak da hesaplama yapabilirsiniz burada. Örnek veriyorum. Temmuz ayında, e, yüz sekiz T L, yüz, yüz pardon yüz T L, e, kullanım olmuş. Ağustos'ta elli beş T L. Yani s-, kullanım saatinize göre kullanım Ücretinizi görebiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Aynı zamanda bizim burada yanlış bilmiyorsam sıfır nokta seksen dokuz T L olarak kilowatt değeri o şekilde ücretlendiriliyor. Ee, mesela Eylül ayını hesaplayabiliriz, en sonki ay. Eylül'ün birinden on sekizine kadar olan sürede ben ne kadar harcama yapmışım, tüketmişim. yirmi beş nokta yirmi sekiz T L klima çalıştırmışım. Yani hemen bakacak olursak. Yani ben altmış saat klima çalıştırmışım Eylül ayında ve yirmi beş T L harcamam olmuş. Bu şekilde değerlendirme yapıp, e, ne kadar kullandığınızı görebiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir uygulama. Ve, e, gelen faturalara baktığımda da burada yanlışlık olmadığını, gerçekten değerlerin doğru gözüktüğünü fark ettim. Arçelik'e bu hassas uygulamayı, e, yaptığı için de teşekkür ederim. Anlık tüketim, enerji tüketimi şu anda mesela sıfır dört ile başladı. sıfır sekiz oldu, bir nokta dörde çıktı. Burada, e, gereken istenilen ısı ya da soğukluk, e, ulaşıldıktan sonra daha da az yakmaya başlayacak. Ve size önerim, e, ekonomik mod var. Şu anda uygulama üzerinde gözükmüyor ancak kumanda üzerinde var. Bunu, e, klima tanıtımında size göstereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım, e, videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp yorum yapmayı unutmayın. İyi günler dilerim.